Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 3. sınıf Türkçe 120, 121, 122 ve 123. sayfaları işleyeceğiz. Evet, tema sonu değerlendirme soru ve cevapları. Bir okuma metni var kısaca. Oynuyorum. Ne çok spor dalı var. Ben hepsini yaparım. Yüzerim, koşarım, tavşan gibi zıplarım. Harika top oynarım, bisiklete binerim. Yine de arkadaşlarımla oynamayı çok severim. Çocuk hangi sporları yapabildiğini söylüyor. Yüzme, koşma, bisiklet, top gibi sporları yapacağını söylüyor. Çocuk neyi çok sevdiğini söylüyor. Arkadaşlarıyla oynamayı çok sevdiğini söylüyor. Sizce çocuk niçin en çok arkadaşlarıyla oynamayı seviyor? Çünkü birlikte yapılan sporlar daha eğlenceli. Şiirin konusunu yazınız. Oyun oynamak eğlencelidir. Şiirde geçen tür adlarını yazınız. Bunları çoğul hale getiriniz. Tavşan, tavşanlar, top, toplar, bisiklet, bisikletler, arkadaş, arkadaşlar. Aşağıdaki cümleleri okuyunuz. Altı çizili sözcüklerin eş anlamlarını bulup altlarına yazınız. Beyaz saçlı kadın çocukları etrafına toplamış masal anlatıyor. Beyaz, ak, etraf, çevre. Yoksul adam 2 yıldır bu evde yaşıyordu. Yoksul, fakir, yıl, sene. Sağlıklıyım sözünü hecelerini ayırıp yazınız. Sözcüğün kaç ünlü ve kaç ünsüzden oluştuğunu belirtiniz. Sağlıklıyım. Ünsüz harfler S, yumuşak Y, L, K, L, Y, M 7 tane. Ünlü harfler A, I, I 4 tane. Aşağıdaki sözcükleri sözlükteki sıralamaya uygun olacak şekilde numaralandırınız. Besin, güneş, sağlık, oyun, uyku. Yarım bırakılmış cümleleri uygun sözcüklerle tamamlayınız. Çocuk sütünü lıkır lıkır içiyordu. Kardeşim her geçen gün biraz daha hastalanıyordu. Markete ne zaman gideceksin? Hafta sonu teyzemler bize gelecek mi? Aşağıdaki cümleleri bulutlarda verilen sözcüklerle tamamlayınız. Alfabemizde 21 tane ünsüz harf vardır. Ağzımızın bir hareketiyle çıkan ses ya da ses topluluğuna hece adı verilir. Her hecede mutlaka bir ünlü harf bulunur. Sözlük, yazım kılavuzu ve ansiklopedilerde sözcükler alfabetik sıraya uygun dizilmiştir. Yazılışları farklı, anlamları aynı olan sözcüklere eş anlamlı sözcükler denir. Şiir yazan kişiye yazar adı verilir. Satırın sonuna sığmayan sözcükler uygun hecesinden kısa çizgiyle ayrılır. Alt satıra geçirilerek sözcüğün yazımı tamamlanır.
Aşağıda verilen hecelerden hangilerinin tek başına da anlamı vardır? Bunları bulup çember içine alınız. M, miz, o, rış, kö, mek, re, yun, nis, te, ma, ya, çak, y, b, t, lik, cak. Tek başına anlam taşıyanlar park, yüz, spor, diş, temiz, tenis örnek verilebilir. Doktoruna gitmek isteyen çocuğu uygun yollardan geçirerek hastaneye ulaştırınız. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından bizlere yazabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.